Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Google Chrome açılmıyor sorunuyla karşı karşıyasınız diyelim. Bakın ben de tıklıyorum, tıklıyorum açılmıyor. Ve geliyorum buraya. Mesela burada da Google Chrome var. Üzerine tıkladığınız halde açılmıyor. Ne yapacaksınız? Görev yöneticisini açacaksınız. Başlat subuna sağ tıklayıp görev yöneticisini açabileceğiniz gibi Ctrl Alt Delete tuşlarına birlikte basıp veya Ctrl Shift Esc tuşu veya Ctrl Alt Delete tuşlarına basıp görev yöneticisini açabilirsiniz. Daha sonra kullanıcılar altına geliyoruz. Buranın altına bakıyoruz. Kullanıcılar altında bende. Sizde şurada uygulama geçmişsiniz. Bak nerede olabilir? Ayrıntılar altında olabilir. Hizmetler altında olabilir belki. Ya yani bulamıyorsanız bir yerde vardır illa. Kullanıcılar altındadır. Bu normalde buradadır yani. Google Chrome bakın burada açık görünüyor. O zaman ne yapacağız? Bunların hepsini kapatacağız tek tek. Kaç tane çıkmış? 6 tane Chrome açık. Hepsini kapatalım. Tek tek geliyoruz. Sonlandıra tıklıyoruz böyle her birinin üstüne tıklayıp. Sonlan hmm. bir ya. Hepsini böyle sonlandıracağız. Ne şey olarak çalıştırsan? Görev ünitesini. Ha sonlandı. Görev ünitesini yönetici olarak çalıştırma yok ya. Öyle bir şey yok. Yok mu? İstersen bakalım. Görev yöneticisine gidelim. Ne Deneyelim bu arada. Sağ tıklayalım. Ha varmış. Mesela. Görev yöneticisi yönetici olarak çalıştı. Zaten bakın görev yöneticisinde de görev yöneticisi açık. Burada başka ile ilgili hiçbir şey kalmadığından emin olun. Alfabetik sırada zaten. Yok, ayrıntılara bakın isterseniz. Google Chrome'la alakalı bir şey var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? Google Chrome açabiliriz. Görev yöneticisinden kapattığımıza göre. Tıklıyoruz. Ve Google Chrome açılıyor. Görev yöneticisinden kapattığımız için şunu seçelim siz diye. Google Chrome açıldı. Hatta bir Google'ı Google'da bir arayalım. Google'ı Google, Google, u Google u aradık. Bakın Google'a girdik. Bir tane daha açalım bakalım sekme bakalım açılacak mı? Bakın Google Chrome bir tane daha açıyorum. Açıldı. Yani sorun yok. Bu şekilde kendine getirebilirsiniz. Yapmanız gereken işlem görev yöneticisi altında kullanıcılara girmek. Kullanıcılar altındaki Google Chrome'ların tamamını kapatmak. Runtime Broker var. Bruce sizde olabilir böyle. Renk yapmayın.